Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Analitik geometrideyiz. İlk 4 testi çözdük. Öğrendik konuları. Test 5'e geldi. Bu nedir? İlk şimdiye kadar geldiğimiz 4 testteki öğrendiklerimizi tekrar edeceğimiz karma bir testi. Analitik geometri çok geniş bir konu olduğu için birden fazla karma çözeceğiz tabii ki. Bismillah, birinci soruyla başlayalım. Analitik düzlemde AB noktaları veriliyor. AB doğru parçasının orta noktası. Hemen çizelim. A bu tarafta eksi 4'e 5. Orta noktası da C olsun. Uç noktanın diğeri de B'dir. Neymiş? 10'a eksi 7. Orta noktanın x'ini nasıl oluyoruz? Artık pratikleşecektik değil mi? Anlattık. X'leri uç noktaların x'lerini topla 2'ye böl. Eksi 4 ile 10'u topla 6'dır. 2'ye böl 3. Y'lerini bulmak için ne yapıyoruz? Uç noktaların y'lerini topla 2'ye böl. 5 ile eksi 7 topla eksi 2, 2'ye böl eksi 1. Orta nokta 3'e eksi 1 bulunur. 1 Denizli. 2. Analitik düzlemde A noktası x ekseni üzerinde, B noktası y ekseni üzerinde ise M çarpı N. X eksenindeki bir noktanın y'si ikinci değeri 0 olur. Y ekseni üzerindeki noktanın da x'i yani birinci değeri 0 olur. 2m eksi 6 0 olacak ve 4 eksi n 0 olacak. Neye buradan 4 çıktı. 2m eşittir 6'dan m de 3 çıktı. M ile n'nin çarpımı 3 kere 4'ten 12 bulunur. 2 Denizli. Üçüncü sorumuz 2018 yılında TYT'de çıkmış bir sınav sorusu. Dik koordinat düzleminde ABC, A ve B noktaları arasındaki uzaklık bu formülle hesaplanır. Bunu zaten biliyoruz. Haritada yerleştirme var. Tamam. Uzunluk birimine göre verilmiş. İki nokta arasındaki uzaklığı hesaplayan bir harita programı AB noktaları arasındaki mavi çizgiyle gösterilen uzaklığı 6 kilometre olarak hesaplıyor. A ve B arasındaki şurayı ne olarak gösteriyor? 6. Buna göre AC arasındaki mavi çizgi ne kadardır boyu? Şimdi bir hesaplayalım. AB arasındaki uzaklığı. Şurayı şöyle kapatmak istiyorum. İşlem alanı oluşturmak açısından arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Kökü çekiyorduk. X'ler farkı. 10'dan 2'yi çıkar 8. 8'in karesi 64. 8'in karesi yazalım. 60, şöyle yapalım. 64 artı. Y'ler farkı. 14'ten 8 çıktı mı? 6. 6'nın karesi 36. Kök içinde 100. Burası da 10 eder. Burası 10 birim. Yani 10 bir 10K'lık diyelim. 10K'lık yer 6 birimmiş. 10K 6 ise sadeleştirme K 6 bölü 10. Bir birimlik yer 6 bölü 10 kilometreymiş. Kilometre cinsinden diyelim bunu. AC yoluna bakalım. İlk önce birim cinsinden bulalım, sonra kilometreye çevirelim. Öyle sistemmiş çünkü bizde. Kökü çekiyoruz. X'ler farkı. 7'den 2'yi çıkar 5. 5'in karesi. Böyle yazacağım. 5'in karesi bir şey göstereceğim çünkü. 20'den 8 çıktı mı çıkar 12. 12'nin karesi. 5, 12, 13 üçgeninden bunu gör. Burada 13 çıkacak. 13 birimmiş. 13 çarpı 1 birimin ne olduğunu biliyoruz. 6 bölü 10. 78 bölü 10'dan 7,8 benim aradığım cevap olur. Kilometre ve birimlerin farkını görelim. Adana.
Hemen geldik dördüncü bölüme. Dördüncü sorumuza daha doğrusu. ABC eşkenar üçgenleri veriliyor. Tamam, buna göre A noktasının koordinatları. Eşkenar üçgende bir defa tepeden diki indir. Bir görelim bakalım ne oluyor. Diki indirdim mi? Eşkenar üçgense bura 60'tır. Orijin zaten dik gösterilir. 90, 60, 30. Burası da 30 olacak. 30, 60. Bir defa 0'a kök 3 ise şurası kök 3'tür. 60'ın karşısı kök 3 ise 30'un karşısı 1, 90'ın karşısı 2. Dikkat et, 0 ile 5 noktalar arasındaki uzaklık 5'tir. Bir de bura 6. Eşkenar üçgende indirilen yükseklik tabanı 2 eşit parçaya böler. 6 ise 3 3 böler. 3 buraysa 3 de bura, buraya 2 kalıyor. 30'un karşısı büyük üçgende 3 ise 60'ın karşısı ne olacak? 3 kök 3. A noktasının koordinatlarını istiyor benden. Şimdi şöyle gösterelim. A noktasının x'i y'si. İkisi de pozitiftir çünkü birinci bölgededir ekseni. X değeri y eksenine uzaklığıdır. Y değeri x ekseni uzaklığıdır. 3 kök 3. Dikkat et şıklara, 2'ye 3 kök 3 olacak. Yani cevabımız Denizli. 5. Güzel. Anlayıp anlamadığını bu konunun önceki kısmını gösterecek bir soru. Şekildeki birim karelere ayrılmış koordinat düzleminde A, B, C noktaları verilmiş. A, B noktaları verildiğine göre C'nin koordinatları hangisidir? Şimdi dikkat et. A noktası eksi 2. Yani ne demektir? Şöyle koordinat sistemini çizelim. Burası 0 ise sol tarafta eksi 2 olduğunu biliyorum. Ama eksi 2 aşağıda, yani x eksi 2 şuradaki eksi 2 doğru üzerindeki her yerde x eksi 2'dir. Tamam mı? Onu biliyorum. Yani ne biliyorum? Şu y ekseninin 2 birim solunda olacak. O garanti. Yani y eksenini garanti şöyle çizebilirim. Değil mi? Daha biraz kalın çizelim, anlaşılır olsun. Şurası. Heh. Bunun 2 birim solda olduğunu biliyorum. Ama x ekseni buradaysa aşağı iner falan. Bunlar ayrı. Şimdi geliyorum B noktasına bakıyorum. Bunun y'si 3. Y'si ne demektir? Y 3 ise x eksenin 3 birim yukarısında olacak. Yani 3 birim aşağı ineyim. 1, 2, 3. İşte buradan geçecekmiş x ekseni. Bunu da böyle anlamış olduk. Yani şöyle çekelim. Burada dik koordinat düzlemini buldum. X ekseni ve y ekseni. Şimdi C'yi bulalım. X saat birinci bölgede zaten belli. X de pozitif olacak. X'ine bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. X 6. Y'si yukarı olan doğrudur. Mesafedir. 6'ya 1 cevabım olur. 5 Denizli. Öyle yapalım. 6. Dik koordinat düzleminde AB verilmiş. Buna göre AB doğru parçasını AC 2BC olacak şekilde içten bölen bir C noktasının koordinatları. İçten bölüyormuş AB'yi. A burası olsun. B burası. AC BC'nin iki katına eşitse C B'ye daha yakındır. Şimdi BC'ye ben K dersem AC 2K olacak. A noktasının koordinatlarını yazalım. 1'e eksi 5. B noktasının koordinatları eksi 5'e 4. Çok sorusunu çözdüğümüz için kaçırmaman lazım kesinlikle. Şimdi C noktasının x'ini bulalım. Uç noktaların x'lerini topla 2'ye böl. 1, eksi 5 daha eksi 4. 2'ye böldüm. Ne? Eksi 2. Y'sini, orta noktanın y'sini bulmak için uç noktaların y'lerini topla 2'ye böl. Eksi 5 ile 4'ü topla.
Tamam. Y noktaları. İşlem tamam. Özür dilerim, orta nokta değilmiş. Çok özür diliyorum. Düzenliyorum. Düzenliyorum. Hemen hiç olmamış gibi yaşıyorum bunu. Tamam. A noktası orta nokta zannettim, öyle hesaplıyorum. 1'e eksi 5 şimdi. Şimdi x değerine bakıyorum. 1'miş, eksi 5 olmuş. 6 azalmış. 3K'lık yolda 6 azalırsa 1K'lık yolda 2 azalır. 2K'lık yolda ne kadar azalacak C'ye gelmek için? 4 azalacak. 1 iken x değeri şöyle yapalım. X değeri 4 azalırsa 1'i 4 azar, eksi 3. Y'ye bakıyorum. Eksi 5 iken 4 olmuş. Yani 9 artmış. 3K'lık yolda 9 artıyor. 1K'lık yolda 3 artar. 2K'lık yolda artı 6 tane artar. Eksi 5'i 6 tane arttırdım mı artı 1 ediyor. C noktasını buldum. Koordinatları toplamı. Koordinatları eksi 3 ile artı 1'den eksi 2 bulunuyor arkadaşlar. 6 Adana. Analitik düzlemde AB noktalarını birleştiren doğru parçası üzerinde AB doğru parçasını dıştan bölen C noktası. Şimdi AB doğru parçasını şöyle yazalım. A burası. B burası. Dıştan böldüğüne göre C ya bu tarafta olacak ya bu tarafta. Şimdi şu tarafta olduğunu varsayalım. Doğrunun üzerindeymiş ama. Yani şu devamında. C burada olursa. Bak CA 2K, CB 5K olabilir mi? Mümkün mü? Hiç saçmalık. Bu yakın parça 5 iken uzun parça 2 olabilir mi? Demek ki bu sol tarafta olacak. Aynı doğrunun üzerinde şöyle devam etsin. Şurada bir yerde olacak C. Şimdi dikkat et, CA 2K, CB 5K. Bak bu mantıklı. Buraya da 3K kalıyor değil mi? Tamam, bu sağlamayı yaptık. Şimdi noktaları yerleştirelim. A 7'ye 7, B de 10'a 13. Hani şu kadar yolda şu kadar kaybeder mantığına gidiyoruz. C'yi bulacağız. Şimdi dikkat ediyorum. X değeri 10'dan 7'ye düşmüş. 3 azalmış. 3K'lık yolda 3 azalırsa 3 azalırsa 1K'lık yolda 1 azalır. 2K'lık yolda da 2 azalacak. 7'den 2 azalttım mı 5 oluyor. Yani bir defa X değeri 5 olacak. Gitti, gitti, gitti. Cevap çıktı ama devam. Y'ye bakıyorum. Y değeri 13 iken 7'ye düşmüş. 6 azalmış. 3K'lık yolda 6 azalmış. 1K'lık yolda 2 azalır. 2K'lık yolda 4 azalır. 7'yi 4 azaldım mı da 3 çıkar. C noktasının koordinatları 5'e 3'tür. 7 Denizli. Şimdi bir havayolu şirketinin bilgisayar ekranında bu şirkete ait 3 uçağın uçak takip programı ile belirlenen koordinatları görüntülenmiş. İki uçak arasındaki uzaklığı belli bir birime göre hesaplayan bu programda B ve C uçakları arasındaki gerçek uzaklığın 50 km olduğu hesaplanmıştır. Buna göre A ile C arasındaki uçuşlarda uçaklar arasındaki gerçek uzaklık.
Şimdi gerçek uzaklığı bildiğim yerden başlayayım. BC arasını hesaplayalım. Normal kaç birim olduğunu hesaplayalım. Kilometre değil de ilk önce birimini hesaplayalım. Ne yapıyorduk? Kökü çekiyorduk. X'ler farkının karesi. 2'den 5'i eksi 5'i çıkar. 2 eksi eksi 5'ten artı 7. Farkın karesi. Artı direkt böyle yazdım göreceksin. 10'dan 14'ü çıkarırsan 10'dan çıkarırsan eksi 14'ü. Eksi eksi artı yapar. 24'ün karesi. Buradan da direkt 25 bulursun. 7, 24, 25 üçgeninden. Yani bura 25 birim. 25 birimlik BC yolu ne kadarmış? 50 kilometre. O zaman bir birimlik yol kaç kilometre? 2 kilometre şu yukarıya da yazalım. Bir birim 2 kilometre diye şurada belirledik, devam ediyoruz. Şimdi nereye istiyor? AC arası. İlk önce kaç birim olduğunu bulayım. Kökü çekerim. X'ler farkı. 7'den eksi 5'i çıkarmak. 7'den çıkar eksi 5'i. Eksi eksi artı yapar. 7 5'ten 12'nin karesi. Farkın karesi. Artı. X'ler farkı 2 eksi eksi 14'ten 16. 16'nın karesi. 12 16 20 üçgeninden burada 20 birimmiş. 20 birim. Her birimde 2 kilometre ise 20 çarpı 2'den istenen uzaklık 40 kilometre olarak bulunur. Denizli. Şöyle yapalım. Analitik düzlemde AB uzunluğu 15 ise B'nin alabileceği değerler. Şimdi niye kökü nasıl buluyorduk? İki nokta arasındaki uzaklığı daha doğrusu. X'ler farkı M'den 2'yi çıkar karesini al. Artı Y'ler farkı 4 eksi eksi 8 4 artı 8 yani 12'nin karesi eşittir 15. Bak 9'un karesi, hatta şöyle yapabilirsin. Her tarafın karesini aldığın zaman bu kalkacak ya. 9'un karesi eşittir 12'nin karesi artı 15'in karesi. Öyle değil mi? Eksi 9 da olsa olurdu. Öyle değil mi? Eksi 9'un karesi de aynı çift kuvvet pozitif götür. Yani şu taban m eksi 2 ya eksi 9 olacak ya da düzenleyelim. Ya da m eksi 2 artı 9 olacak. Tamam mı? Tamam. M buradan ne çıkar? Eksi 7. M ne buradan çıkar? 11. M'nin alabileceği değerler toplamı. Eksi 7 ile artı 11'in toplamından da 4 cevap olur. 9 C Bursa. Hemen 10. sorumuza gelelim. Bakalım çok mu yaklaştık? Yok, iyidir. Dikdörtgen verilmiş. Bu önemli. Dikdörtgen nedir? Köşeleri diktir. Yani şura dik, şura dik, şura dik, şura dik. Şimdi arkadaşlar bir bilgi verelim. Dikdörtgenle ilgili. Bilmesen de bunu yapabilirsin. Bir özdeşlik var. Formüllerle yapabilirsin ama bil. Ne diyelim? Dikdörtgenin bir köşegeni. Tamam mı? Köşegene buradan bir uzunluk indim mi? Diklik indim mi? Buradan da bir diklik indiğinde bu dikliklerin uzunlukları eşittir. Şu arada kalan parçalar eşittir. Buna zaten tek başına kendi kaldı. Bu mantıkla gideceksin. Tamam mı? Şimdi B noktası eksi 5'e 6'ymış. Hemen koordinatı nasıl gösteriyorduk? Bir noktanın koordinatını x ekseni dik indir, y ekseni dik indir. X ekseninin uzaklığı y değerini verir. Eksi 6. Yani şurası 6 birim. Şurada 6 birim. Burada yani tamamı. X de eksi 5. Burada 5 birim.
Şu uzunlukların eşit olduğunu bu formülden söyledik sana. Şuraya M diyelim, M diyelim. Bir de Öklit var. Öklit nedir? Dik bir üçgende dik indirirsen indirilen yüksekliğe h diyelim, parçaları P, K diyelim. İndirilen yüksekliğin karesi ayırdığı parçalar eşittir. İndirilen yükseklik 6, 6'nın karesi ayırdığı parçalar. Bir parça M. Güzel yazalım. Burayı çirkin yazdık. Eşittir. Diğer parçada M artı 5. İkinci derece denklem çözebildiğin gibi değer de verebilirsin. M yerine 4 verirsen 4 çarpı 9'dan 36. Yani burada 4, burada 4. AC'yi soruyor. Yani şuranın tamamını soruyor. 4, 5 daha 9, 4 daha 13 olarak bulunuyor arkadaşlar. Denizli. Şöyle biraz uzaklaşalım. Kör olmanın lüzumu yok. Üçgenin ağırlık merkezi DEC sarı üçgenin. Bir üçgenin ağırlık merkezini bulacaksın diyelim. Ağırlık merkezi nasıl bulunuyordu? Uç noktaların x'lerini topla. 3'e böl. Ağırlık merkezinin x'ini bulursun. Y'lerini topla. 3'e böl. Y'sini bulursun. Ama uç noktalar şu üçgenin ağırlık merkezini aradığım üçgenin uç noktalarını bilmiyorum. İşte onları bulmamız gerekecek arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. Burası orijin 0'a 0. Dikkat, orijinle yani 0'a 0'a 9'a 0'ın ortak noktasını ben bulurum. Nasıl buluyordum? Uç noktaları topla 2'ye böl. 0'a 9'u topla. X'leri topla 2'ye böl. 9 bölü 2. Y'leri topla 2'ye böl 0. Buldum. Burayı da bulurum. Bura nedir? Orijinle B'nin orta noktası. X'lerini topla 2'ye böl. 0 0 daha 0 2'ye böl 0. 0'ın eksi 15 topla. Eksi 15 2'ye böl. Eksi 15 bölü 2. Aynı mantıkla bu da buranın orta noktası olduğu için orta koordinatlarını bulabilirim. X'leri bulmak için 9'dan 0'a topla. 9 2'ye böl 9 bölü 2. Y'leri topla 2'ye böl. 0 eksi 15 daha eksi 15 eksi 15 bölü 2. Şimdi ben bunu buldum. Bu G dediğim ağırlık merkezini artık ben bulabilirim. Ağırlık merkezinin x'lerini topla 3'e böl. X'lere bakıyorum. 9 bölü 2. 0 ve 9 bölü 2. İlk önce topla 18 bölü 2'den 9'dur. Bak dikkat edin. X'leri topladım. Sadece topladım. 3'e böleceğim. 3. Y'sini bulmak için de ne yapacağım? Y'leri toplayıp 3'e böleceğim. Y değeri burada 0. Burada eksi 15 bölü 2. Burada eksi 15 bölü 2. Sadece topladım. 3'e bölmeyi sonra yapacağım. Bu etkisi zaten. Eksi 30 bölü 2'den eksi 15. Topladım. Şimdi 3'e bölüyorum. Eksi 5. Ağırlık merkezini buldum. Koordinatları toplamı. 3 ile eksi 5'in toplamından eksi 2 aradığım cevap olur arkadaşlar. Adana. Bu testin son sorusu. İyi tekrar yapıyoruz. Bu sorulara dikkat et. Güzel bir soru. Dik koordinat düzleminde A, B, C, D, E, F düzgün altıgeninin merkezi orijin. Tam göbeğine yerleştirmiş yani. Buna göre E noktasının apsisi nedir? D 0, 12 veriliyor. Şimdi düzgün altıgende bir, hani düzgün altıgeni şöyle kenarda bir daha çizeyim, önemli değil. Düzgün altıgende altıgeni tam ortadan böyle ikiye bölen bir şey çizgi çizginin zaman bunu çok anlattık. 60 60 diye böler. Bak burada bölmüş. 60 60.
Bir de o 90 30 60'ları oluşturuyorduk. Yani 120 30 30 oluşuyordu. Şöyle ne yapıyorduk? Çekiyorduk. 90 60 30'dan 2 tane çıkıyordu. Bu düzgün altıgende çok bilinen bir şeydir bu. 30 90. Şimdi buraya 2x diyeyim. 90'ın karşısı 2x, 30'un karşısı x'tir. Burası nedir? Düzgün altıgenin bir kenarı. Buraya 2x ise burada 2x değil mi? Evet. O zaman burada 2x'tir. Neden? Burada dik, şurada dik, dikdörtgen oluştuğu görülüyor. Burada 90 90. 2x, 1x daha 3x. 0'a 12 olduğu için şu uzunluğun ben 12 olduğunu bilmiyor muyum? Evet, 12. X buradan ne çıkar? 4. X 4 mü? Hemen gelelim. Şöyle kalsın. X 4 ise 2x 8 diyelim. Şuralara 8 demekle başlayalım. Şurası 8, 8. 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3. 4 kök 3 neden? Şuralar birbirine eşit diye çok anlattık. E noktasının apsisini bulalım. Burası 8 ise burada 8, pardon. Evet, burası 4'tür, özür dilerim. Heh. Burada 4. Çünkü bir kenar 8, bunu ortadan 2'ye bölerdi, unutma. Şimdi E noktasının apsislerini bulalım. X değerine bakıyorum. Sol tarafta olduğu için negatif. Burada 4 kök 3, 4 deme yanlışlıkla. Şu uzunluk 4 kök 3, eksilisi eksi 4 kök 3. Zaten apsisini soruyormuş. Hadi y'sini de bulalım. Y'si de yüksekliktir, pozitiftir. 4 kök 3'e 4. Apsisini istiyordu benden. O da eksi 4 kök 3 olarak bulunuyor arkadaşlar. 12 Denizli. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.